Kanada'dan herkese selamlar. Ozan'la beraberiz. Biliyorsunuz Ozan geldiğinden beri bir seri video çekiyoruz. Serinin 3. videosu Ozan'a araba aldık. Hatırlarsanız bir önceki videoda Ozi'ye araba bakıyoruz demiştik. Bu videoda da Ozi'ye araba aldık. Arkamızda duruyor. Az sonra size hem aracı göstereceğiz hem de Ozan satın alma sürecinde yaşadıklarını anlatacak. Yani Kanada'ya geldiğinizde araba nasıl alınıyor? Ozan'la konuşacağız. Size detaylı anlatacak. Çok kısa bir süre önce bu süreci deneyimledi. En iyi herhalde sen anlatacaksındır.
Evet.
Aslında biraz da uğraştı bayağı bir. O da onun için bir başka tecrübe oldu. Önce arabaya bakalım, sonra da süreci konuşalım. Evet, arabamız burada. Ozi, tekrar hayırlı olsun.
Teşekkür ediyorum.
Ne aldık? Hem ben arabayı göstereyim hem de sen anlat bize.
Şimdi şöyle 2013 model Mazda 2 aldık bir tane. Uzaktan starter'ı var. Yani evin içinden düğmeye bastığınızda kapıların kilidini açmadan arabayı otomatik olarak çalıştırıyor ve bu kış koşullarında siz arabaya gidene kadar arabayı ısıtıyor.
Hemen araya gireyim. Bu Kanada için müthiş bir özellik. Çünkü sabah kalktığınızda arabanın üzerinde 30 santim kar, dışarısı eksi 25, araba buz gibi, camların çözülmesi 15 dakika sürüyor. İşte uzaktan çalıştırmayla akşamdan açık bıraktığınız kalorifer, klima her neyse hepsi devreye giriyor. Arabaya geldiğiniz için sıcacık ve yolunuzda gidiyorsunuz. Bunu da hemen söylemiş olalım.
Evet. Bu kadar minik olduğuna bakmayın yani.
Evet, 2013 model Mazda 2. Kaç aldın? En önemli soru o.
5800 dolara aldım. 5900 şey 5800 dolar olmasının şöyle bir şeyi var. Aslında biraz fazla geliyor bu fiyat insanlara ama birincisi arabanın safety'si var. İkincisi hiçbir problemi yok. Üçüncüsü çok temiz bakılmış. Dördüncüsü otomatik şanzıman ve bu şey tork konvertörlü bir şanzıman. Yani burada çünkü şanzımanlar hep bir sorun. Bu sorunu oldukça kapatıyor tork konvertörlü olması.
Bir şey daha var.
Kış lastiklerimiz üstünde takılı.
Evet, ayrı jantlarda.
Ayrı jantlarda yaz lastikleri var aracın.
En önemlisi söylüyorum. Hatta onun detayını da gösterelim.
Evet.
Pas yok.
<laughs> Evet.
Evet, şuradan en çok pasın olduğu yer arkadaşlar şurası.
Arabada
Yakından göstermeye çalışıyorum. İnşallah gözüküyordur. Arabada gerçekten neredeyse hiç denecek şekilde pas yok. En önemli karar verme sebeplerinden bir tanesi de buydu zaten ve küçük ve tip top bir araba. Çok güzel, keyifli bir araba aynı zamanda ve fazlasıyla da iş görecek.
ve çok az yakıyor.
Evet.
İnanılmaz az yakıyor.
1.5 benzinli.
1.5 benzinli.
Benzinli. Güzel bir araba, hayırlı olsun. Şimdi arabanın içinde evraklarla beraber satın alma sürecini konuşalım.
Evet. Hadi gidelim.
Evet Ozi, süreci en yakından, en taze yaşayan sendin.
Öncelikli olarak tabii ki aracı bulduk internetten.
Hı hı.
Gidip baktık, kullandık, test ettik, beğendik.
Hı hı.
Hiçbir problemi yoktu.
Aynen.
Ondan sonraki süreci sen takip ettin. Aracın sahibi sen olduğun için. Senden şimdi adım adım dinleyelim.
Evet.
Bu da aynı zamanda yeni gelenlere de bir kılavuz olsun.
Evet.
Bir önceki videomuzda olduğu gibi.
Aynen öyle. Yani şöyle, eğer ki cebinizde yüklü miktarda bir para varsa ve gidip bayiden direkt alacaksanız bu anlattığım şeylerin hiçbiriyle uğraşmıyorsunuz. Bayi size direkt anahtarı veriyor, çalıştırıp gidiyorsunuz.
Evet.
Doğruyum değil mi?
Aynen öyle. Aynen öyle.
Ama düşük bütçeyle geldiyseniz bunlarla uğraşmanız gerekiyor. Şimdi arabayı okey verdikten sonra satışı yapan kişi kendi üstüne olan şu ruhsatı arkasını doldurarak size veriyor tek yaprağını.
Evet, bu iki yaprak bu.
Bu iki yaprak şöyle tırtıklı. Ondan sonra bunu kopartıyor. Arkasında bir kısım şeyler var. Onları dolduruyor sizin yerinize. Sizin sadece buraya imza atmalık bir şeyiniz kalıyor. Onda da Service Ontario'ya gittiğiniz zaman size zaten söylüyorlar. Şuraya imza atacaksın, buraya imza atacaksın diye gösteriyorlar. Birincisi ruhsat. Ruhsat elinizde olacak mutlaka.
Evet. Bu ruhsatın yaprağını aldığınızda arabanın önceki sahibinden aslında satışı yapmış oluyorsunuz. Yani artık o arabanın sahibiyle işiniz bitiyor.
Hı hı. Bitiyor. Aynen öyle.
Parayı verip imzalı kağıdı alıp arabayı alıp gidiyorsunuz. Aslında gidemiyorsunuz da ona geliriz sonra.
Evet.
Evet, imzayı aldık. Eski ruhsatın bir yaprağını aldık.
Bir yaprağını aldık. Ondan sonra şöyle bir evraklar silsilesi var. Böyle mavi değişik daktilo yazılı bir evraklar şeyi, kağıtları. Şurada bir tanesini yarım göreceksiniz. Bunun çünkü üstü tırtıklı. Bunu koparttılar ve Service Ontario'da bunu aldılar. Bunu gene aracın sahibi veriyor size.
Evet.
Şu belgeyi. Ama bunu nereden aldığını bilmiyorum ben.
Bu Servis Ontario'dan alıyor. Evet.
Service Ontario'dan alıyor. Tamam.
Bu da araç satan kişinin sattığı kişiye zorunlu olarak sunması gereken aracın satış geçmişini, daha önce kimler almış, kimler satmış, değil mi? Bütün geçmişini gösterir bir evrak.
Hı hı.
Evet, bu öyle bir şey. Bu bir kanuni bir zorunluluk bu.
Evet, zorunluluk.
Gidip alıyorsunuz satacağınız zaman. Evet, devam edelim.
Aynen öyle. Ve aracı almadan önce, yani parayı vermeden önce şu safety dediğimiz, daha önceki videoda da bahsettiğimiz aracın safety'sinin olduğunun kağıdını mutlaka bakmanız gerekiyor.
Evet, Türkiye'deki karşılığı muayene gibi ama tam muayene de değil arkadaşlar.
Muayene gibi de değil. El değiştirirken arabanın, işte onu anlatmıştık videoda.
Evet. Evet, buradaki kritik nokta da şu. Safety'yi alırken satıcı mı yapacak, alıcı mı yapacak? Hatırlarsınız bir önceki videoda bunu konuşmuştuk.
Hı hı.
Bu satışta safety'yi arabanın satıcısı yapmıştı.
Evet.
Yani bize arabayı satışa hazır şekilde, yani satışa uygun, güvenlik tarafında satışa uygundur belgesiyle beraber bize verdi arabayı.
Verdi. Çünkü öbür türlüsü kapalı kutu. Başınıza ne geleceğini bilmiyorsunuz safety'den geçmek için. O yüzden bu çok faydalı bir şey.
Evet.
Önemli bir şey yani.
Evet.
Elinizi çok kolaylaştıran bir şey.
Bunları yaptıktan sonra Service Ontario'ya gidiyorsunuz. Ondan sonra yalnız tabii bu plaka işlemi içinde sigortayı, yani tamamını almak için, bütün işlemi bitirmek için trafik sigortasını, zorunlu trafik sigortasını yaptırmanız gerekiyor.
Evet. Evet.
Bunun için araba bilgilerini sigortacınıza gönderiyorsunuz. Sigortacınız size bir bedel çıkartıyor. Arabayla çalışacak mısınız? Araba bir iş için mi kullanılacak yoksa tamamen kişisel amaçlı mı kullanılacak? Bunu belirtiyorsunuz. Kış lastiğiniz var mı? Belirtiyorsunuz. Sigorta işlemini de yapıyorsunuz. Size böyle bir belge gönderiyor. Sigorta poliçesini, poliçe numarasıyla beraber. Sonra Service Ontario'ya gidiyorsunuz.
Bütün evraklar tamam.
Bütün evraklar tamam. Aracın önce bu az önce gösterdiğim ruhsatını bu halde çift nüsha halinde basıp size veriyorlar. Bu artık sizin ruhsatınız.
Ruhsatınız.
Aracın tamamen size ait olduğunu gösteren belgeyi alıyorsunuz. Sonra böyle işte değişik bir takım kağıtlar size veriyor. Ondan sonra bunları alıyorsunuz. Sigorta poliçenizin numarasını oraya işliyorsunuz. İmzanızı atıyorsunuz. Sonra oradan size basılı Service Ontario'da bulunan plakalardan bir tanesini veriyorlar. Alıyorsunuz elinize, geliyorsunuz. Aracın plakasını bağlıyorsunuz. Sonra marşa basıp devam ediyorsunuz.
Evet.
Bütün süreç bu.
Son bir bilgiyle kapatalım videoyu. Kanada'da Türkiye'ye göre çok farklı olan bir şey var. Araç satıldığında aracın sahibi, yani eski sahibi aracın üzerindeki plakasını alıp gidiyor. Arabalar plakasız satılıyor.
Evet.
O yüzden Ozi gittiğinde evrakları ona Servis Ontario'ya teslim ettiğinde onlara orada hazır basılı bir plakayı hemen orada verdiler.
Evet.
Ve plakayı taktın ve direkt yürüdün. Hayırlı olsun.
Teşekkür ediyorum.
<laughs> Güle güle kullan. Çok güzel bir araba. Çok tip top. Çok seviyorum ben Mazda 2. Sağlam. Her anlamda beklentiyi karşılayacak bir araba.
Evet. Umarım yardımcı olmuştur anlattıklarımız.
Evet. Evet. Yardımcı olmaya, bildiklerimizi paylaşmaya devam ediyoruz. Ozi ile ilgili çekeceğimiz Kanada'ya yeni gelenlerin yaşadığı sıkıntılar, çözümleri videolarına <laughs> devam edeceğiz.
Evet.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Herkese selamlar, sevgiler.
Hoşça kalınız. Görüşmek üzere.